Oğlum duruyor da sen be? <laughs> ya sen ne konuysan kamera aç. <laughs> ya sen ne konuşuyorsan. <laughs> Yer bakalım <mı>? o. <laughs> Manyak gibi sürüyorlar scooter'ları ya. Bağla çatısın bura. Ya, ya senin Allah belanı versin ya. <laughs> Harbiden hayvan kaçıncı şeritten nereye döndün ayı? Oh. Selamun aleyküm. Bütün suç o beyaz arabada. Onu koşup bir durdurmak lazım. Yalnız burada reisler bir ciddi kavga içerisinde. Merhaba. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Kaç günlük dünya nasıl? Ayağıma vuruyorsun. Ya mı ölüme sürüyorsun? Ayağıma vuruyorsun. Gidemeyeceğin en üstüne. Baba yaşında. aleyküm nasıl video amına koyayım? <laughs> ne oldu oğlum? Kafa kafaya duran iki tane kedi araya adı <laughs> bindirme biri geldi. Sonra diğeri de cebinden selamünaleyküm deyip çay çıkardı lan. Bir dakika şu anı bir daha izlemek istiyorum. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Allah rızası için kavga etmeyin ya. Gidemeyeceğin en üstüne. Selam aleyküm. Oğlum değil de ne oldu sana? Abi. Hadi. Alsana ya. Kaç günlük dünyasınız ha? Bir de altı ya. Bak yanında oturuyorsun bak. değil. Ayağıma vuruyor. Motorla sen çarptın ya. O da dikkat Bir papatya çayı için arkadaşlar. Vallahi çıkamazsın. Papatya çayı.

Hadi geç kaldık hadi ya. Papetle çay iç kanka. Açma şimdi. <gülüyor> <gülüyor> <İşte> suya koyacağım. <gülüyor> <gülüyor> çok iyi demişler. <diyormuşlar>. lan. <laughs> Ama şimdi bilemeyiz öncesinde yaşananı. Belki de harbiden çok sinir etti herif ya. Yani. Yaptığın hareket beni riske atıyor abi ya. Yakınımdan geçme. Sen öyle yapıyorsun da. Yani düştüğüm zaman merak etme. Ben <laughs> hastaneye gidiyorum. Abiciğim senin sola bakman lazım reis saniye bakıyorsun sağ tıkalı zaten Amanat koyacağım Bu araba duruyor da sen nereye fırlıyorsun be Abla ne arabası duruyor ya Amanat koyacağım Bu araba duruyor da sen nereye fırlıyorsun be Ya sen ne konuysan kamera açıktır haksız sen yola atlırsan konuşma yaya geçidi yoktur Susyan. Yaya geçidi yoktur. Susyan. <laughs> sen ne konuşsan dayı? Sen ne konuşsa? Bana kadının arasındadır. Ben Kadınlar arasında adam. Tamam sen ne konuşsa? Hata benim hatamdır. Sen ne yap olaya? Afgan kesmişsiniz. Polat alamdar olmuşsunuz. Ne değilsiniz? Lan sen Üstüme gelmeyin amına koyayım. Allah Allah. Ne <laughs> yaptınız? Ne olmuşsunuz sen? Ne olmuş böyle ya? <laughs> tamam. Siz memleketin abisi olmuşsunuz. Gelen gideni Afkan kestiniz ya. Bu arada motorcuda bir suç yok oğlum ya. Adam biraz hızlı gidiyor olabilir bilmiyorum ama yayaların suçu var burada. Hayırdır ya? Hayır, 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 Ula dayı tamam, tövbe ya. estağfurullah. Ula bu adamla tartışacağım gelmiş ya, bana ne diyor şey tamam, ya? Şey, tamam şey. benim güzel sen. kardeşim tamam. Abi hakkını al hele bir şeyim var. Hastanalık bir şeyim var götürürüm seni. Ya bir şey dememiş gelmiş laf ediyor bana hayırdır diyor. Ya ayıptır da. Tersten mi gidiyor? Aaa çift şerit mi lan bura? Dur bakayım. Yo oğlum. Olayı mı analiz ediyorum? Bir saniye. Bu işi çözeceğim size. Ulan tersten gidiyorsun. Ayıp değil mi ya? Ben burayı iki şerit sandım. Sağ taraf trafikte hani şey duruyorlar sandım. Burası onun yolu sandım ben. O zaman evet tersten gidiyor. Olmaz. Adam da doğal olarak sağa bakıyor. Buradan gelen var mı diye bakıyor. Laflarımı rırt geri aldım. Amana koyacağım. <laughs> Amana <ha>, koyacağım şimdi. <laughs> Siz tamam. memlekette ne yapıyorsun musunuz? Gelen giden ne yapıyorsunuz? <laughs> Abi hakkını al bir, şey al bir şey var. Hastanelik bir şey var götürürüm seni. Bak işte iki arkadaş arasına giren üçüncü şahıs kötü durumda kaldı. Bunlar bir barıştı dayı düşman oldu şu an. Bak bunlar öpüştü barıştı helallik aldılar konu kapandı. Bu diğer dayı artık bunun düşmanı. Ya çok çok gelmiş. ya be, bir oraya. şey dememiş gelmiş laf edip bana ayırdır diyor. Ya bir ayıptır de, da. Ya. Görmedim diyor. Görmedim. şarkı? Oh. Sana mı şarkı? Ayağından mı geçti? Ben mi yanlış anladım? Mi? Of. Üstünden geçti mi? Ayağından geçti. Amına oh koyayım. Şaka mı? Gerçekten üstünden geçti. Bunun devamında ne oldu acaba ya? Ayakkabısının arkasını ezdi de. Baba bak Amerika'da ya, ya anlattım bu defalarca ama ya ya yolun herhangi bir yerindeyse fark etmez. Yolun ortasında bir olsa duruyor. Ben o kıza hala korna bastığım gün adına özür diliyorum. O ara gazı verip onu korkuttum. Arabanın içine girip beni dövmediği kalmıştı. Sonra gayet Türk kafasıyla dedim ki burası araba yolu. Sen ne yapıyorsun burada dedim. Yay önceliği varmış. Öyle tıpış tıpış geri döndüm aman adam. Arkadaşlar ben gidiyorum aklınız Onu Kamil bana anlatmıştı dedi ki oğlum dedi eğer bir insan varsa mesafeni koruyup bekleyeceksin dedi. Herif dedim yolumu katlediyorsa yapacak bir şey yok polisi arayacaksın dedi. <laughs> dedim bu nasıl bir şey ya. Biz böyle görmedik. Aman ha. Bu kadar var nereye gidiyorsun derbiyiz. Sen neredesin? Sen nerededir? Sen bu milleti görmemiş mi? Anne, kız arkadaşım nerede benim? <laughs> kız arkadaşım nerede benim anne? Kanka telefonum yok. Aa chat niye yok ekranda ya? Bir araysan arasana beni. Pardon. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya sabahtan beri bunlarla uğraşıyoruz. Canım giriyorum baba abi ne yapıyorsun? Ne kırdı ya? Abi ben ne yapayım? Ben yolumda gidiyorum. Sen önüme çıktın orada. Yol üstünlüğü bende. Gidiyorum. Dükkana girecektim baba. Hem geliyor önüme kırıyor bir de laf ediyor ya. Burada mı oturuyor? o buranın manyağı ulaşma. Şu sokakta oturuyor. Ehliyeti bile yok. Burada mı oturuyor? O ne verdi oğlum ona ayaküstü? Ne oluyor şu an ya? Sokakta oturuyor. Evliyeti bile yok onun. Tatlı, öptü Ne kadar abi bu? Ha? Şanslı günündesin, bizden olsun. Valla. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel umreye gidecektim. <laughs> baba nasıl görmedik biz onu? <gülüyor> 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 <Sön> et, <sözdür. gülüyor> ya tepkiler çok iyi ya. Baba nasıl görmedik onu amına koyayım? Ya kaşkayım var koymuşsun arabaya tatlı tatlı <laughs> bir daha geliyor dümdüz çarpıyor ve iniyorsun diyor ki baba nasıl görmedik bunu amına? Buyurun hocam. Polis, polis. İşte benim bir arkadaşım böyle çok pis dayak yedi ya. İnanmadı polis olduklarına, sivil olduğuna. Polis de yapıştı bunun peşine üniversite çıkışında. Dur dediler durmadı, dur dediler durmadı. Kaçtı, maçtı, bir şeyler yaptı böyle. Yani kaçırılacak sanmış. Kimlik falan da göstermemişler. Hiçbir şey yapmamışlar. Bunu, bunu okuyayım. Ya yani dövmemişlerdir de uyarmışlardır diyeyim. Kaskını bir çıkar. Ali in mi inme. Kaskını bir göreyim. Şöyle kenara çekeyim abi. Kaskını bir göreyim. Bizi bir Tabii abi kimlik göstermeleri lazım. Burada bizi poli izleyen polis arkadaşlar vardır. Ya bir tane beyaz sivil bir araba geliyor. Ben polisim dediği zaman tamam abi buyur abi diyemiyorsun bazen. Güvenemiyorsun ne olduğunu bilmiyorsun ki artık. Polis kıyafetiyle gezen dolandırıcılar var oğlum. Tamam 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 tamam. Ama uğraştırıyorsunuz. Eşik gelince sağda bekler misin? <laughs> tamam abi. Aa çok gergin çok gergin. <laughs> <Sessizlik> <Sessizlik> Tabii ki. Tam teçhizatlı görünce seni dur. <laughs> Teşekkür ederim. Kolay bulunmuyor böyle. <laughs> abi bir çakacan gibi cezayı Ama. Motor. Evet, o yüzden elimizden ya. geldiğince. Motorcularla sıkıntıdayız ya. Evet. Beylik yüzünde iki tane e, Instagram kanalı olan var. Bayağı da böyle şey takipçi sayısı var. Biri sen misin yoksa? <laughs> Yok abi ben Twitch oyuncusuyum. Eee <laughs> video paylaşıyor buralarda. Buralarda. <laughs> buralarda ben paylaşıyorum da buralarda mı? Buralarda çok patlayan bir <laughs> Köpeğe böyle yürü git lan. Sikir git. Ha o benim arkadaşım. Evet evet o benim arkadaşım. Arkadaşım abi açık adresini vereyim abi. <gülüyor> evet evet. Ben de bir kanal açsam diyorum böyle. Hocam bence çok güzel olur. <laughs> Bunu paylaşsam sıkıntı olur mu? Tamam teşekkür ederim. Reis ya. Size hep böyle denk gelse keşke. Şimdi tekerde geçmem mi? Ha, <laughs> geç kanka geç. <laughs> Oğlum bir baksaydın çizdim mi ettim mi amına koyayım çiziklemeden devam etti ya. güzelmiş bak videolar. Öncekilerde Türkiye'de yaşam motoru. Aa bitmedi mi bu ya? Hadi buna da bakalım. Merhabalar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz.